Esed yönetimini kim destekliyordu? Yani Şia, Nusayri Şia. Bu Şia yönetiminde 656 bin kişi öldürüldü. 656 bin. 7 milyon 200 bin kişi göçe zorlandı. Bunların çoğunu Türkiye baktı. 33.430 kadına tecavüz edildi. Resmi veri. Bu kadınlar ehli sünnetin kadını kızı. Kim tecavüz etti bunlara? Haşdi Şabi, Şia-i Şenia ve İran. Peki. PJAK İsrail'e destek açıkladı. PJAK PYD'nin İran kanalı. PJAK'ı kim besledi? Şimdi de o diyor ki ben İsrail'in destekleyeceğim. PJAK niye desteklendi İran tarafından? Türkiye'ye karşı PKK'ya, PYD'ye destek olsun diye.